Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Tekrar göstermesin inşallah. Al kızım. Geçmiş olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah bir daha göstermesin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Al bakalım. Geçmiş olsun. Adı nesin? Mustafa'm da maşallah, maşallah, maşallah. Dur bakalım. Tamam. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Bakın size.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Al bakalım, al bakalım.
Hocam.
Alır mısınız? Tabii ki. Bir tane oraya ver. Al. Tamam verdim.
Şuradan bir tanesi kırılmış. Domino etkisi.
Allah bağışlasın. Sağlık sıhhat içerisinde olun. Hadi bir çek bakalım.
Çağrı Kur'an da
Maşallah. Aferin, aferin Çağrı.
Bir dua et.
Öncelikle yaşamış olduğumuz asrın felaketi diyebileceğimiz 10 ilimizdeki depremden dolayı milletimize geçmiş olsun diyorum. Vefat eden insanlarımız oldu. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Yaralı kardeşlerimiz var. Göçük altından kurtarılan binlerce kardeşimiz var. Onlara Cenab-ı Hak'tan şifa diliyorum. Bizler Diyanet İşleri Başkanlığı olarak depremin olduğu pazartesi sabahı 4.17'den hemen sonra Diyanet İşleri Başkanlığımızda sabah namazı gibi toplandık ve orada depremi ilk haber aldığımız andan itibaren bir toplantı yaptık. Bu toplantıda aldığımız ilk karar şu oldu. İşte burada gördüğünüz camideki gibi pek çok camimizde hasarsız olan, uygun olan camilerimizde vatandaşlarımızı misafir edeceğimizi açıkladık ve binlerce vatandaşımız şu anda Deprem bölgesindeki camilerimizde, hasarsız camilerimizde misafirimiz olarak devam etmektedirler. Onlara elimizden gelen desteği veriyoruz. Kendilerine ev sahipliği yapmaya gayret ediyoruz. Başkanlığımızca deprem bölgesinde görev alanımız itibariyle yapabileceğimiz faaliyetler, sağlayabileceğimiz katkı açısından istişarelerde bulunduk. Sağlıklı ve koordineli bir çalışma yapılabilmesi açısından derhal bir afet ve acil durum yönetim merkezi oluşturduk ve Diyanet İşleri Başkanlığımızda oluşturduğumuz bu yönetim merkezinin başına bir Diyanet İşleri Başkan Yardımcımızı getirdik. Diyanet İşleri Başkan Yardımcımızın başkanlığında genel müdürlerimizden, daire başkanlarımızdan, başkanlık müftü ve vaizlerimizden oluşturmuş olduğumuz 8 ayrı ekibi başkanlık merkezi ile koordineyi sağlayabilmeleri açısından deprem bölgesindeki illere gönderdik. Aynı şekilde deprem bölgesine yakın illerimizdeki müftülerimizi de, ki 72 ilimizin müftülerini depremden etkilenen illere gönderdik. Ardından da bölgede milletimizin yanında yer almak için sabah saatlerinde deprem bölgesine ben intikal ettim. Pazartesi'den beri deprem bölgesinde başta ilk geldiğim yer itibariyle Gaziantep, sonra Kahramanmaraş, ardından Hatay ve bugün de Adana'dayım. İnşallah öğleden sonra Osmaniye'ye geçeceğim. İllerde ve ilçelerde çeşitli incelemelerde bulundum. Hem başkanlığımız çalışanlarının, mensuplarının hem de Türkiye Diyanet Vakfımızın çalışmalarını yerinde inceledim. Bugün itibariyle Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımızın bölgedeki çalışmalarıyla alakalı özet olarak şunları söyleyebilirim. Öncelikle 72 il müftümüzün yürütülen çalışmaları koordine etmek, oluşturulan ekiplere başkanlık etmek üzere sahada bizzat bulunduklarını ifade etmek isterim. İl müftülerimiz ile birlikte depremden etkilenmeyen illerimizden bölgeye intikal etmiş bulunan ve çalışmalara fiilen katılan personel sayımız an itibariyle 3208'dir. Personellerimizin bölgeye intikalleri ihtiyaca göre halen devam etmekte ve bu sayı gittikçe artmaktadır. Tabii bu rakama deprem bölgesindeki illerimizde görev yapan ve çalışmalara katkı sağlayan personelimiz dahil değildir. Deprem bölgesindeki illerimizde çalışan personelimiz, hocalarımızla birlikte 15 bin kişi civarında hocamızla vatandaşlarımızın hizmetindeyiz. Bu hizmetlerimizi en güzel bir şekilde devam ettirmeye gayret ediyoruz. Bu personellerimiz illerde kurulan kriz masaları ile koordineli bir şekilde, ki AFAD'ın kurmuş olduğu, valiliklerimizin kurmuş olduğu bu merkezlerde insani yardım, manevi destek ve vefat eden, depremde vefat eden kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın cenaze iş ve işlemlerinde görev almaktadır. Ayrıca personellerimiz vatandaşlarımızın yoğun olarak bulunduğu mahallelere giderek burada eksiklikleri yerinde tespit ediyor ve bunların giderilmesi için birimlerimizi bu alanlara yönlendiriyor. Bu çalışmalarımız artarak devam etmektedir. Ayrıca Türkiye Diyanet Vakfımız da ilk andan itibaren deprem bölgesinde çalışmalarına başlamış, desteğe, yardıma devam etmektedir. Türkiye Diyanet Vakfımız insani yardım ve arama kurtarma çalışmalarına destek olmaktadır. Bu çerçevede vakfımızın faaliyetlerini de kısaca şöyle ifade edebilirim. Arama kurtarma çalışmalarına katkı sağlamak üzere izci liderlerimiz dışında, ki bizim imamlarımızdan her ilimizde izci liderlerimiz vardır. Ülkemizin farklı illerinden 150 kişilik Türkiye Diyanet Vakfı uzman arama kurtarma ekibi yine buradaki çalışmalara katkı sağlamaktadır. Dolayısıyla izcilerle beraber toplamda 300 kişilik bir arama kurtarma ekibimiz Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı bünyesinde bölgede deprem bölgesinde çalışmalarını sürdürmektedir. İnsani yardım kapsamında bölgeye Vakıf Genel Merkezimiz ve şubelerimizin katkılarıyla su, gıda maddesi, giyim malzemesi, ısınmak için katı yakacak, çadır gibi bölgede en çok ihtiyaç duyulabilecek temel malzemelerden oluşan toplamda 253 tır malzeme ulaştırılmıştır elhamdülillah. Bunun dışında Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Gaziantep, Malatya ve Osmaniye illerinde mobil mutfak araçlarımız, ki örneğin Kahramanmaraş'taki mobil mutfak aracımız günde 10 bin vatandaşımıza sıcak yemek ikram etmektedir. Yine mobil ikram araçlarımız Afet araçlarımız, ulaşım araçlarımız milletimizin hizmetinde çalışmalarına devam etmektedir. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak devletimiz deprem bölgesindeki yaraları tamamen sarana kadar burada milletimizin hizmetinde olacağını ifade etmek isterim. Tekrar yaşamış olduğumuz bu depremden dolayı milletimize geçmiş olsun diyorum. Tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Vefat eden kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Rabbimden niyazım böyle bir afetin, böyle bir felaketin tekrar etmemesi, bir daha olmaması. İnşallah el birliğiyle devlet, millet ve bütün kurumlarımızla işbirliği içerisinde bu yaralarımızı depremden dolayı, bu büyük afetten, asrın afetinden dolayı yaşamış olduğumuz bu yaralarımızı en kısa zamanda saracağız. Diyanet İşleri Başkanlığımıza mensup başta il müftülerimiz olmak üzere alanda hizmet eden tüm hocalarımız gece gündüz demeden vatandaşlarımızın hizmetinde, özellikle cenaze ve defin işlerinde çok hızlı hareket etmekteler ve bu süreci en güzel bir şekilde takip edeceğimizi burada huzurlarınızda ifade etmek istiyor. Tekrar Cenab-ı Hakk'a dua ediyorum. Rabbim bir daha böyle felaketler bizlere yaşatmasın inşallah.